Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar dostlarım. Hoş geldiniz, sefer getirdiniz. Bed Wars'larımız Hypixel'de kaldığımız yerden tam gaz ile devam. Let's go. Hadi başlayalım. Oyun başlıyor kankiler ve şimdi hemen buradan komşuya doğru gidelim. Aha oradaymış komşu. Ya bir şey söyleyeceğim. Benim hemen set, taş kılıç, blok almam lazım. Çünkü bana doğru gelecek komşu. Baksana hareketlenmeye başladı bir de oradan hemen. Tamamdır tamam, sakin ol, sakin ol. Tamam sen keseceksin, tamam hadi. Tamam sen keseceksin, tamam. Tamam tamam sakin. Sen keseceksin sen. En sonunda ineceksin aşağıya. Sen keseceksin gel tamam. Tamam üzülme gel. Gel. Hadi in aşağıya. Bu kadar hızlı gelmenin bir karşılığı olmalı. Gelmelisin işte bu kadar. Yey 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 işte bu kadar. Harika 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 harika. Şunu alayım şunu alayım. Ondan sonra şunları bir dakika şuraya bırakayım. Ve hemen buradan bir gideyim. Ee, artı bir heal pool artı koruma basayım. Keyfimiz de yerine gelsin değil mi arkadaşlar? Let's go. Komşumuzla birazcık uğraşacağız. Hop aldım döndüm. Hop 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 aldım döndüm. Geldi mi? Ya gelmiş gelmiş burada burada burada. Bunu al bunu al. Yes. Evet sorun ne? Sorun ne kanka? Sorun ne sorun? Sorun ne? Sorun ne sorun? Yes. Ben koruma birimi basmışım. Ee, artık bundan sonra da bütün malzemeleri almışım. Sen ne yapacaksın bundan sonra bana onu söyle. Heal pool'um da var. Yes. Benim yolum zaten dimdirek mide doğru var. Ondan sonra ben oradan gider şey de alırım. Birazcık daha elmas alırım. Yaparız bunları. Set aldın mı? Yo, zincir set almışsın. Ee, şimdi benimle kendini eşitlemeye çalışıyorsun. Ben ne yapıyorum? Bak ben de buradan demir set alıyorum. Hem de koruma bir. Gelecek mi? Gelemezsin ki. Aa, buradan geliş var. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım o zaman. Şöyle yapalım. Şöyle bir getirelim. Dört tane daha gold için teşekkür ederim. Sağ ol canım kardeşim. Lay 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 lay. Mavili kardeş bana geliyor. Oo, ateş topu atar bu ha. Lay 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 lay. Mavili kardeş bana geliyor. Mavili kardeş gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Mavili kardeş gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Yey. Şöyle bir yapalım. Yeşil kardeş maviyi yemeye gitti. Afiyet bal şeker. Afiyet bal şeker. Afiyet bal şeker. Ay yeşil abiye bak. Yeşil abimin bedi var mı? Bayağı bir malzeme kaptırdık bütün insanlara. Maviyle de uğraştık. Ee, bir saniye ya. Bir saniye. Şöyle yaparız. Böyle yaparız. Ondan sonra yeşil beni oradan görür. Ee, ben de buradan böyle atlarım. Abi bir ateş topu be. Bir ateş topu be. Bir ateş topu be. Oradan atsam düşürürdüm de işte. Ateş topu üzerimde yoktu maalesef. Maalesef üzerimde yoktu be abi. O zaman şöyle yaptık. Şunları aldık.
Bunları da aldık. Geldik buradan korumayı da yaptık. Artı bir de üstüne bir de elmayı yedik. Şunu getirdik. Kardeşim ne geliyorsun ya? <laughs> Evet. Ne geliyorsun ya kardeş? Ne geliyorsun ya kardeş? Neredesin sen? Burada mısın? Burada mısın? Yes. Tamamdır, teşekkür ederim. Ee, Turkuaz'ın hala şeyi var. Herkesi ben mi kırmak zorundayım? <laughs> Bir tane bet kırınca ben. <laughs> Ha tamam, o gitmiş. Tamam o, o topluyor, diamondları falan topluyor. E ben de toplayayım, benim kafa kel mi benim? Kel değilim ben. Toplayalım abi. Toplayalım abi. Ne olmuş? üç olmuş. Buradan dört tane daha çıkar. yedi olur. Ben de bir tane alırım. sekiz olur. Ondan sonra gideriz. Nasıl? <laughs> Şimdi bir saniye dur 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 dur. Arkadaşlar siz de bu arada like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Öğlen üçte akşam sekizde iki tane canlı yayınımız oluyor. O canlı yayınlarda mutlaka geliniz kardeşler. Canlı yayınlar çok tatlı oluyor. Onlara bekliyoruz hepinizi. Canlı yayınlar öğlen üç akşam sekiz. YouTube kanalımızda gel abi. Gel kardeşim. Efsane yayınlara konuk ol. Eğlen, tadını çıkart canlı yayının. Ben abi hiç Ender Pearl Ender Pearl almadım. Set falan aldım. Şimdi gideceğim, risk aldım. Ender Pearl'ü almaya gideceğim. E, dört tane daha toplamaya gideceğim. Turkuaz yeşil alır mı? Turkuaz yeşili alır mı? Yeşil aldı, tamamdır. Yeşil iyi oynuyor, belli belli. Yeşil iyi oynuyor gerçekten. Belli yani, hal, hal ve hareketlerinden, e, oyunculuğundan falan belli oluyor iyi oynadığı. Ne oldu, bir daha mı gelecek bu? Yeşil bir daha mı gelecek buraya? E, yeşil evet bir daha gidiyor. Tamamdır o zaman ben gideyim bir de keskinlik basayım. Hatta dur şunları da alayım. Bunları da alayım, bunları da alayım, evet. Aa düştü mü? Ne oldu? Orada bir bloğa takıldı ha. Bir bloğa falan takıldı orada yeşil. Tam onların kapışması güzel olacak. Güzel oldu. Evet. Turkuaz'ı bir yiyor orada. Turkuaz'ı yedi. Yedi, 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 yedi. Ben şimdi ne yapacağım biliyor musun? Oydu. Keskinlik. Diamond kılıç. Artı bir de pearl. Bir tane de yanıma iksir. Nasıl? Bence güzel bir menü. Menü olarak legendary bir menü arkadaşlar. Yeşil elendi. O zaman şöyle yaptık, tamam mı? Oh, tamamdır. Şimdi geldik böyle yaptık. Üstüne geldik böyle böyle. Böyle böyle. Tamamdır abi. Şimdi üç dört dedik, böyle yaptık. Şunu da şöyle getirdik. Ve ardından böyle gidebiliriz. Woohoo! Keskinlik diamond kılıç, koruma üç diamond set. <laughs> Komşuyu hayattan soğuttuk. Bu gerçekten komşunun beni gelip kırmasına izin verdikten sonra komşuyu hayattan soğutuyorum ben. Yani öyle bir öyle bir tarzımız var yani, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Nerede bu arkadaş? Aa, orada gördüm, tamamdır, sıkıntı yok. Ee, o zaman biz gidelim. Kankacığım bana öyle bana öyle vurma. Aa, aa, modem.
Yay! İşte bu be kardeşim. Efsaneydi. altı kill, bir bet. Diğer parta geçelim. Oyun başladı. Üstümüze doğru gelmek isteyen komşularımıza bir tavsiyemiz olsun. Kardeşim üstüme doğru geliyorsan benim Diamond'a gitmemi de engellemelisin. Yoksa alırım ben o maçı. <laughs> Ya kardeşim adam geldi bizi kırdı. Daha oyunun en başında birinci dakikada kırıldık. E defans da yapacaksın. Midi de toplayacaksın. Her numarayı bileceksin kardeşim. Her numarayı yapacaksın. Aa Turkuaz abi. Turkuaz abi. Ne yaptın ya? Dünyanın en iyi bed kaplamasını da yaptım ben bu arada. Dünyanın en saçma bed kaplamasını yaptım. Yünlerle karman çorman kapladım. Hadi gidebiliriz şimdi buradan komşumuza doğru. Komşumuz Turkuaz abi. Turkuaz abi. Keyfin umarım iyidir. Keyfin umarım yerindedir. Turkuaz abi. Orada mısın? Turkuaz abi. Merhaba abi. <laughs> E burada sizin e, arka tarafta geliş yeri vardı. Değil mi hatırladığım kadarıyla? Ne yapıyorsun lan? Buradayım oğlum, görmüyor musun? <laughs> Görmüyor musun lan? Buradayım. <laughs> Görmüyor musun? Buradayım lan. <laughs> Yes, harika. Harika oldu. Çok iyi, gel. Blok it yapacağım, gel. Blok it yapacağım. Blok it. Blok it. Baba şöyle bir blok it. Blok it. Blok it. Blok it. Yes, işte bu kadar. Vay be. Güzel oldu. Şunu şuraya bırakalım. Bunu buraya bırakalım. Bir ateş topu alalım. Bir tane bunlardan alalım. Gidelim. Gidelim. Gidelim buralardan kardeşim. Vay be, komşuyla ve iyi kapıştık gene. Like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı da unutmayın. Canlı yayınlara öğlen üç, akşam sekizde gelin. E, yorumlar kısmına da artık defansif Erşen abi yazarsanız sevinirim. Bu çünkü bugün defansif bir günümüzdeyiz, belli oldu. <laughs> Yani bir defans falan konusunda da iyi vurduk rakiplere, güzel vurduk rakiplere. Ee, iyiydi yani. Tam oturaklı bir defansla kazandık ilk partta. İkinci partta da yani güzel bir takıma daldık abi. Evet hadi gidelim merkeze. Merkeze gidelim. İki tane ateş topu, altmış dört artı otuz küsür tane daha blok var. Ondan sonra merkezdeki malzemeleri de alalım. Keyfimize bakalım. Gerçi ikişer tane çıkmıştır. Üçüncülere yetişir miyim bilmiyorum ama bakacağız, göreceğiz. Bakacağız, göreceğiz. <laughs> altmış saniye var. Ya tamam, ikişer tane alalım dönelim o zaman ya. Kankicim selam. Kankicim selam yani evet oralara öyle gidiyorsun. Evet öyle gittin öyle gittin. Böyle şu ateş topunu almak ister misin? Ateş topunu almak ister misin? Ateş topunu aldın. Bunu da bana verdin. Sağ olasın. Yarım kalbim kaldı. Gerçekten e, çok <laughs> çok hüzünlü bir oyun oldu benim için. Yarım kalp falan kaldı. Hüzünlü bir oyun. Hüzünlü bir oyun. Buradan şöyle bir kaçalım. Haydi mavi de orada. Abicim biz bu üzerimizdeki iki buçuk <laughs> kalple kimseyle kapışamayız. O yüzden inerken şöyle insan gibi ineceğiz ve kaçacağız. Birebir mi kaldık? Aa.
İşte budur. Bir tane pearl, iki setup iksir. Al abi. İki setup iksir, ender pearl falan filan şunlar, bunlar. Evet, bunlardan aldık abi. Bir setup iksir burada, bir setup iksir orada. Şimdi o bana gidecek, ben de ona gideceğim. Ben koruma keskinlik olacağım. Onda ne var bilmiyorum. Koruma artı heal pool, kendi base'imizde kapışırız mapışırız diye şimdi durduk yerde bir sakata gelmeyelim. Sen bir gel, nereye gidiyorsun dayı? Ne yaptı ya bu? Bir şey yaptı ama tam anlamadım. <laughs> Ben üzerimdekileri oraya bilerek bıraktım arkadaşlar. Çünkü yani sıkıntı çıkabilir. Kendi base'inde kalır mısın lütfen? Geleceğim hemen hemen. Oho hocam. Sen ne kadar da iyi geldin bize öyle. Ne kadar da iyi geldin vallahi. Biz şu an çok tedirgin olduk yani sen üzerimize doğru geldin diye biz çok tedirgin olduk yani. İnanılmaz tedirgin olduk. Sen ne yapıyorsun? Evet, ne yaptın? Ay ne kadar da güzel vurdunuz bize öyle, kafamıza gözümüze daldınız. Vallahi bir duygulandık ya. <laughs> Bana bir kötü konuştu. Bana öyle kötü kötü konuşmayın lütfen. Sayın beyefendi, lütfen rica ediyorum. İkinci birimizde altı kill iki bedle alıyoruz kardeşlerim. Vay be. Tam bir defansif, <laughs> tam bir kontrol. Haritanın orta kontrolü, diamond kontrolü, komşu kontrolü, rakip kontrolü. Tam gaz. Müthiş. Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay. Bekliyorum canlı yayınlara.